Osmaniye'de Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından Karaçay alanında bulunan atletizm pisti duvarına Osmaniye'nin doğal güzellikleri ve spor branşları konulu duvar resimleri yaptırıldı. Duvar resimlerini inceleyen Vali Erdinç Yılmaz çalışma hakkında Gençlik ve Spor İl Müdürü Sedat Acar'dan bilgi aldı.
Sporcuların güzel amblemlerini koyalım.
Başka?
Müsait olan yerlere bizim tesis.
Acar, Karaçay Saklı Şelale, Karatepe Kilimi, Osmaniye Yer Fıstığı, Kastabala Antik Kenti'nin resimlerinin yanı sıra yirmi dört spor branşının yer aldığı resimlerin Abdurrahman Keskiner Güzel Sanatlar Lisesi öğretmeni Mehmet Ağcadağ ve mezun öğrencileri tarafından yapıldığını kaydetti. Duvarlara çizilen resimlerin örnek bir proje olduğuna değinen Vali Yılmaz şöyle konuştu.
Daha önceki duvarın durumuyla şu anda arada çok güzel bir e, fark oluşmuş. Muhteşem bir görüntü oluşmuş. Bu görüntüyü yapanlar bizim Güzel Sanatlar Lisemizin öğretmeni ve öğrencileri. Ee, gerçekten örnek bir proje. Osmaniye'mizin değerlerini de temsil edecek resimler eklenerek çok güzel bir görüntü kazandırılmış. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Şuna inanıyorum, böyle küçük dokunuşlar şehrimize çok şey kazandırabilir. İnşallah Osmaniye'mizi güzelleştirecek bu küçük adımları büyüterek, artırarak devam edelim. Diğer sokaklarımızda da, diğer duvarlarda da böyle güzel resimlerle devam edersek, inanıyorum ki Osmaniye'mizin görüntüsüne çok anlam kazandıracak bir çalışma. Bu çalışmayı yapan, emeği geçen bütün arkadaşlarımı kutluyorum.